Herkese Büyükçekmece Tepecik'ten Çorakyüzü Köyü'nden selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Çorakyüzü Köyü Derneği'nin hanımlarının yapmış olduğu bugün birbirinden güzel yöresel yemekleri yemeye, tatla, tatmaya ve onlarla tanışmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Bize neler yaptılar, neler yaptılar.
Hoş geldiniz. Sabah geldiniz.
Kıymetli hanımlar, hepsini şimdi tek tek tanıtalım. İlk olarak tabii ki Sinop'ta maşallah Allah vermiş cevizden bol bir şey yok. Cevizi, kestanesi, kebabı, pirinci her şeyimiz var. Cevizli çöreğimiz. Durağan Boyabat Saraydüzü'nde olan cevizli çöreğimiz yöresel. Ee, gerçekten de Sinop'un başka hiçbir tarafında yok. Üç taraf, üç köy e, ilçesinde var bu. Bunu kim yaptı? Evet. Eline koluna sağlık. Gerçekten de geleneklerimizi yaşattıkları için de e, teşekkür ediyoruz. Yine börek olarak da yazım ekmeğinden kendileri el açması yazım ekmeğinden de ne yapmışlar? Gümpirili börek yapmışlar. Ellerine sağlık diyoruz. Tabii ki Sinop'un olmazsa olmaz mantımız. Tescilli, coğrafik işaretli mantımızı yapmışlar. Ve tabii ki yine en özel lezzetlerinden biri olarak ne diyorduk buna hanımlar?
Kabuklu fasulye.
Çullu pakla. <laughs> Ne diyorduk?
Sen daha iyisini bildin.
Ay çok güzel. Vallahi insanın yiyesi geliyor. Bunu yoğurtlu sarımsaklı da yapıyoruz.
Ha, olur.
Böyle de yapıyoruz. Çullu paklası, sallım pakla derler.
Hı hı.
Gök pakla derler. Derler de derler. Gerçekten çok lezzetli ve çok vitaminli bir yemeğimiz. Bunu kim yaptı hanımlar?
Ablamız yaptı.
Eline koluna sağlık. Bu tabii ki köyden gelmiştir büyük ihtimal. İstanbul'da bunu arasalar bulamazlar bile. Ve yine tabii ki Sinop'un olmazsa olmazı. Hep ne derler? Oğlum keşkeni ne zaman yiyeceğiz? Yani ne zaman evleneceksin? Ve diyoruz hep özel günlerde olur keşkek. Düğünümüz asla keşkeksiz, yani düğün yapmayız biz kesinlikle. Keşkek yemeğe gelirler. Ee, çok güzel buğday keşkeği yapmışlar. Allah razı olsun diyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Bunu kim yaptı hanımlar?
Bunu biz yaptık.
Hep beraber dernek yaptık.
O dernektekiler hep birlikte yapmışlar. Eline koluna sağlık diyoruz kıymetli hanımlara. Yine böreğimiz var. Ispanaklı mı?
Patatesli.
Patatesli şu.
Patatesli ıspanak.
Patatesli ıspanaklı.
Patates ıspanak karışık.
Karışık. Yine e, tarhana çorbası yapmışlar. Tarhana çorbamızı da gösterelim. Biz her zaman diyoruz tarhana çorbamız başka çorbalara benzemez. Çünkü ekşi mayayla yapılır. Gerçekten de bol vitaminli.
Hastaya şifa verir.
Herkesle de herkesle de yarışırız. Şifasını hiç konuşmuyoruz bile. O kadar şifalı ki içinde yüzyılların D N A'sı var onun. Çok özel tarhanamız. Yine yaprak sarmamız var. Tevek sarması. Tabii ki köyde ne diyoruz? Asma yaprağı diyoruz. Tevek sarması diyoruz. Kurabiyelerimiz var yine. Keklerimiz var. Patates salatamız var.
Poğaçamız var.
Poğaçamız var. Ee, kısır yapmış hanımlar. Ya biz bu kadar açıkçası ziyafet beklemiyorduk. Bugün buraya geldik. Gerçekten de bizi çok şaşırttılar. Yapanların ellerine, emeklerine sağlık diyoruz.
Ee, sadece bu kadar değil yine.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun.
<laughs> Bizi, bizi düşündüğünüz geldiniz ya, size de teşekkür.
Biz teşekkür ediyoruz davetiniz için. Ee, sadece bu kadar hanımlar yok. Bundan iki, iki üç katı fazlası da gelemediler. Çok şey kaçırdılar gördükleri gibi. Yine e, Kadın Kolları Başkanımıza, e, Hatice ablamıza, yine bütün e, hanımefendilere gerçekten teşekkür ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Biz her zaman
Havayı da söyle. Bu da bizim başkanımız.
Havayanık.
Hava yanık.
Havayanık, Havayanık ablamızın da ellerine sağlık. Kadın Kolları Başkanı. Ee, teşekkür ediyoruz. Biz ne diyoruz? Sinoplular olarak biz uzak yakın demiyoruz. Biz Sinoplular her yerde birbirimizi buluruz, buluşuruz. Muhabbetimiz bol olsun diyoruz. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun diyoruz.
Dernekte toplantı var. Sen de gelseydin ya bize.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Konuşmak isterseniz hanımlar. Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sizin de ellerinize kollarınıza sağlık. Allah razı olsun.